Merhaba arkadaşlar. Tepkime ısısının yani delta H'ın bulunması ile ilgili olarak kullandığımız bir başka yöntem de kalorimetrik yöntemdi. Diğer yöntemleri de sadece başlıklarıyla şu şekilde hatırlayabiliriz. Standart oluşum potansiyellerinden yararlanarak, potansiyel enerji tepkime koordinatı grafiklerinden yararlanarak, Hess prensibinden yararlanarak, yani tepkimelerin çeşitli katsayılarla çarpılıp bölünmesiyle de istediğimiz reaksiyon delta H'ına ulaşabiliyorduk. Yine bağ enerjilerinden de yararlanarak tepkimenin delta H değerine ulaşabiliyorduk. Şimdi dersimizde ise kimyasal tepkimelerdeki delta H tayini, delta H'ın bulunmasıyla da ilgili olarak kalorimetrik yöntemi ifade edeceğiz. Kalorimetrik yöntemle ilgili olarak arkadaşlar derste şöyle giriş yapabiliriz. Kalorimetrik kaplar öncelikli olarak iki türlüdür. Yani sabit basınç ve sabit hacimli kalorimetrik kaplar vardır. Kalorimetrik kaplardaki bulduğumuz enerjileri de şu şekilde ifade edebiliriz. Fiziksel ve kimyasal olaylarda meydana gelen ısı değişimi, yani entalpi değişimi ve iç enerji değişiminin hesaplanmasında kullandığımız kaplardır kalorimetrik kaplar. Orada ve formül olarak genelde Q eşittir mc delta T, daha önce madde ünitesinde de ifade etmiştik. Ya da Q eşittir ml buharlaşma veya Q eşittir ml erime gibi diğer yardımcı formüllerden de yararlanıyoruz. Evet, şimdi sabit basınç kalorimetresi ile dersimize devam edelim. Sabit basınç kalorimetresinde ısı değişimi, arkadaşlar ısıyı Q ile ifade etmiştik. Sabit basınç altında gerçekleştiğinden dolayı QP ile şimdi ısı değişimini ifade ediyoruz. Ve bu değer direkt delta H değerine, tepkimedeki oluşan ısı değişimi değerine eşittir arkadaşlar. Bu kaplarda slaytta da görüldüğü gibi arkadaşlar şurada reaksiyonun gerçekleştirildiği bölüm. Bir termometre, termometredeki oluşan delta T yani sıcaklık farkı yardımından yararlanarak arkadaşlar Q eşittir mc delta T'den Q'ya geçiş yapıyoruz. Bu kaplarda yani sabit basınç kalorimetresinde nötrleşme tepkimelerinin delta H değerleriyle birlikte yine asit baz tepkimelerinde delta H değerleri hesaplanabilir arkadaşlar. Nötrleşme tepkimeleri için sulu çözeltileri, asit ve bazların sulu çözeltilerinden, asit baz tepkimeleri için daha genel olarak farklı fiziksel hallerde gerçekleşen tepkimeleri kastediyoruz. Evet, sabit hacim kalorimetresi ile de ilgili olarak arkadaşlar slayttaki resme de dikkat ettiğimiz zaman yine bunda da bir termometre, reaktiflerin yani reaksiyonun gerçekleştirildiği bir alan, buradan açığa çıkan ısıyla ısıtılan su, bu şekilde de aynı oluşan ısının homojen dağılmasını sağlamak için de bir karıştırıcıdan oluşan bir sabit hacim kalorimetresi slaytta görülmekte. Sabit hacim kalorimetresindeki ısı değişimi yani QV, arkadaşlar bu V'nin ve Q'nun anlamından daha önce bahsetmiştik. Kısaca Q ısı, V ise sabit hacimli bir ortamda gerçekleşen, sistemde gerçekleşen arkadaşlar ısı değişimi olduğunu ifade ediyor. Buradaki ısı değişimi daha önce derslerimizde yine ifade etmiştik. Direkt delta H'a eşit olamıyordu. Çünkü delta H'ın eşitinde bir de iş vardı. Tabii şu anda konumuz oradaki işi bulmak değil.
Bu kaplarda arkadaşlar genel olarak yanma tepkimelerin delta H'ı bulunuyor. Yalnız yanma tepkimelerin delta H'ı bulunurken yine Hess prensibindeki çeşitli yardımcı dönüşümlerden de yararlanmaktayız. Yani direkt burada delta H'e geçiş yapmak biraz zor olmakta. Evet. Kalorimetre arkadaşlar az önce de göstermiştik. İçerisinde termometre, bir yakma sistemi, bir karıştırıcı bulunan ve daha daha önemlisi bence çevresiyle ısı alışverişi olmayan sistemlerdir. Çevresiyle ısı alışverişi olmayan yani kapalı sistemler madde alışverişi olabilir. Yapılacak olay genel olarak şu şekilde tarif edilebilir. Su kabının içerisine yanma ısısı hesaplanacak olan madde bırakılıyor. Yanma odasına konuyor. Yanma tepkimesiyle kap ve su arasında tabii ki arkadaşlar bir ısı alışverişi gerçekleşiyor. Bu sıcaklık değişmesinden biraz sonra yapacağız. Bu sıcaklık değişmesinden yararlanarak arkadaşlar Q eşittir mc delta T formülünden de yararlanarak tepkime ısısına geçiş yapılmakta. Hesaplamaların yapılabilmesi için kalorimetrenin arkadaşlar ısı sığası veya ısı kapasitesi bilinmelidir. Isı kapasitesini de kısaca şu şekilde tarif edebiliriz. Kalorimetrenin sıcaklığını 1 santigrat derece arttırmak için gerekli olan arkadaşlar ısı yani enerji miktarıdır. Yine ortaokuldan da hatırladığımız, 9. sınıftan da hatırladığımız bir kalori 4,18 jüldür. Bazen kalori ve jül arasında arkadaşlar çeşitli dönüşümler yapmak gerekebilir. Bir kalori eşittir 4,18 arkadaşlar jül. Evet, şimdi konuyla ilgili çeşitli örneklerimiz var. Sırasıyla bunları çözelim. 500 gram camdan yapılmış bir kalorimetre kabında 1000 gram saf su bulunmaktadır. Camdan yapılmış bir kalorimetre kabı var. Kalorimetre kabında 0,1 mol X tamamen yakıldığında sıcaklık 25 derece, sistemin sıcaklığı 25 derece artmaktadır. Buna göre X'in molar yanma ısısı kaç kilokal bölü moldür? Yani 1 mol için yanma ısısı sorulmakta. Evet, burada arkadaşlar toplam gelen enerji hesaplamamız gerekiyor. Öncelikle M, camdan yapılmış kalorimetre için M cam, C arkadaşlar cam, öz ısısını yazıyorum. Delta T cam artı M arkadaşlar su. Ondan sonra C su ve delta T arkadaşlar su. Şimdi verilenleri yerine yazıyorum. 500 gram çarpı arkadaşlar 0,0, şurayı düzeltiyorum, Q gibi oldu. Evet. 0,02 kalori bölü gram santigrat derecelik öz ısı yazdık. Delta T'si ise arkadaşlar 25'miş. Artı suyun kütlesi 1000 gram verilmişti. Çarpı C'si arkadaşlar 1. Delta T'si onun da 25. Şimdi gerekli işlemleri yapalım. 10 üzeri eksi 2 tabii ki 10 üzeri artı 2'yi götürecek. 25 çarpı 2 50 ya da 10 yapalım. 2 kere 5 10. Buradan 250 artı arkadaşlar buradan da 1 çarpı 25 25. 1000 ile çarptığımız zaman 2000 25.000 olur. Topladığımız zaman da 25.250 arkadaşlar Kalorilik enerji bulunur. Tabii ki bu 0,1 mol madde tamamen yakıldığında oluşan enerji. Kısaca şuraya şu şekilde bir orantı yazabiliriz. 0,1 mol madde yandığında kilokaloriye çevirelim. Birim itibariyle de kilokalori sorulmaktaydı çünkü. 25.000 ya da 25,250 kilokalorilik bir enerji değişimi var. Acaba 1 mol olduğunda ne kadarlık bir enerji değişimi olacak? Dolayısıyla buradan arkadaşlar her iki tarafı 10'la genişletmek demek bu. Dolayısıyla 252,50 kilokalori. Tabii ki yanma ısısı sorulduğu için, yani delta H sorulduğundan dolayı yanma olayları da egzotermik olaylardır arkadaşlar. Bu durumda doğru cevabımız D seçeneği. Evet, yine bağ enerjilerinden yola çıkılarak arkadaşlar 30 santigrat derecedeki 5 kilogram suyun sıcaklığındaki artış soruluyor. Soruyu toparlayalım tekrar. Bağ türleri verilmiş, bağ enerjileri verilmiş. Yukarıda bazı bağ ve bağ enerji değerleri verilmiştir. Buna göre işte denklemimiz var. Karbon artı 2H2 CH4 molekülü oluşmuş. Tepkimesinden açığa çıkan ısı 30 derecedeki 5 kilogram suyun sıcaklığını kaç santigrat derece arttırır? Tabii ki öncelikli olarak tepkimenin delta H'ını bulmamız lazım. Arkadaşlar buradaki tepkimenin delta H'ı bağ kırılması eksi bağ oluşmasıyla bulunacaktır. Dolayısıyla atom halinde olduğundan dolayı karbonu geçiyorum. H2'den görüldüğü gibi iki tane molekülümüzden var. Dolayısıyla 104 çarpı 2 eksi CH4 yapısı arkadaşlar daha önceki derslerimizde de yazmıştık. CH4'ün yapısı şu şekilde. Dolayısıyla 4 tane arkadaşlar CH bağı görülmekte. 4 çarpı 99. Dolayısıyla buradaki işlemi yaptığımız zaman 208 eksi 36, 36, 50 var 3, 396. Evet, buradan arkadaşlar işleme devam ediyorum. Hemen şurada 396'dan biraz daha düzgün yazalım. Evet, 396'dan 208'i çıkarttığımız zaman 8, 8 arkadaşlar 1. Dolayısıyla 208'den çıktığından dolayı eksi 188 kilokal cinsinden verildiğinden dolayı birimi de arkadaşlar tepkimenin delta H'ı eksi 188 kilokalori. Şimdi açığa çıkan ısı Q eşittir mc delta T formülünde uygulamamız gerekmekte. Isıyı M çarpı C çarpı delta T. Formülümüzdeki arkadaşlar eğer miktarı kilogram cinsinden yani gram cinsine çevirecek olursak o zaman ısıyı da çevirmemiz gerekiyor. Yani burası 5 kilogram 5000 gram. Dolayısıyla burası da 188.000 kalori olmakta. Çarpı C. Çünkü burada C'nin birimi görüldüğü gibi kalori bölü gram derece. Delta T ifadesi sorulmakta arkadaşlar. Şimdi gerekli işlemleri yaptığımız zaman tabii ki buradaki 3 tane 0 gidecek. Hemen şurada 188'i de 5'e böldüğümüz zaman 15, 3, 38, 7, 35, sonra 3 kalıyor, 37,6 çıkıyor. Bu durumda arkadaşlar doğru cevabımız B seçeneği. Son sıcaklık değil arkadaşlar, dikkat edelim. Suyun sıcaklığını sadece kaç santigrat derece arttıracağız soruda sorulmuş. Evet, konuyla ilgili bir başka soru. Isı sığası 5500 Joule bölü derece olan bir kalorimetre kabında 2,2 gram C3H8 gaz halindeymiş bu arada. Maddesi yakıldığında sıcaklık 20 santigrat derece yükselmektedir. Buna göre C3H8'in yanma entalpisi kaç kilojül bölü moldür? Arkadaşlar öncelikle ısı sığası verilmiş olan bu kalorimetre kabındaki sıcaklık yükselmesi de belli. Dolayısıyla bu işlemi yapan enerjiyi önce bulalım. Q eşittir M çarpı C çarpı delta T'den ifade edecek olursak MC arkadaşlar ısı sığasını ifade etmekteydi. Bu madde ünitesinde ifade edilmişti. Delta T'si de 20. Dolayısıyla arkadaşlar şöyle 0, 10, elde var 1. Evet, 110.000 jüllük arkadaşlar bir enerjiden bahsediyoruz. Soruda arkadaşlar kilojül bölü mol, yani kilojüle çevirmek gerekmekte, bunu kaçırmamamız lazım. Evet, C3H8'in hemen mol ağırlığını da bulalım. Çünkü mol başına miktar soruluyor. C3H8'in mol sayısı içinde 2,2 gram bölü 3 kere karbon 36, 12 verilmişti. 8 de burada 44. Dolayısıyla arkadaşlar burası 1 bölü 2 yapacak. O da 0,5. Bir de 10 üzeri eksi 1 buradan geliyor. Dolayısıyla 0,05 mol. Yani arkadaşlar 0,05 mollük C3H8 yakıldığında bunu arkadaşlar kalori kilojüle çevirdiğimiz zaman 110 kilojül yapar. Bu kadarlık ısı açığa çıkmak demiş. Çünkü bir yanma tepkimesi. Mol başına sorulduğundan dolayı acaba 1 mol C3H8 yakılsaydı ne kadar ısı açığa çıkacaktı? Buradan x eşittir 2200 bulunur arkadaşlar. Kilojül bölü mol. Evet. Yanma işlemi gerçekleştiğinden dolayı arkadaşlar delta H sorulduğundan dolayı delta H'da yanma olaylarından egzotermik olduğundan dolayı doğru cevap B seçeneği olacak. Evet, konuyla ilgili bir başka örnek. 40 santigrat derecede 50 gram su 0 santigrat derecede büyük bir buz kütlesinin üzerine dökülüyor. Buna göre kaç gram buz erir? Burada arkadaşlar buz kütlesinin yeter miktarda olduğunu anlayabiliyoruz. Büyük bir buz kütlesi üzerine dökülmüş çünkü. Dolayısıyla 40 santigrat derecedeki 50 gram suyun ne kadarlık bir enerjiyle buz kütlesinden parça erittiğini bulmamız gerekmekte. Bunun için arkadaşlar Q eşittir mc delta T formülünden yararlanarak 40 santigrat derecedeki 50 gram 50 çarpı 1 C'si verilmişti. 40 santigrat dereceden 0 santigrat dereceye kadar su tamamen sıcaklığını kaybetseydi acaba ortama ne kadar enerji verirdi? Evet, onu yapıyoruz. Yani delta T'miz burada 40 eksi 0'dan 40 olmuş oluyor. Dolayısıyla burası 20. Şuradan da arkadaşlar 2 sıfırdan 2000 kalorilik arkadaşlar bir enerji geliyor. Evet. 2000 kalorilik enerji de Q eşittir. Şöyle yazalım. Evet. Q eşittir ML ile eriteceğim miktarı geçiş yapabiliriz. 2000 kalorilik acaba kaç gram buzu erime öz ısısı 80 kalori bölü gram olan buzdan eritir? Tabii ki burada gerekli işlemleri yaptığımız zaman M eşittir arkadaşlar 200 bölü 8 olacak. Evet, 200 bölü 8. Hemen burada bölmemizi yapalım. Evet, 20'de 2 defa 16, 40. Şöylelikle arkadaşlar M eşittir 25 gramlık miktar bulunur. Bu durumda doğru cevabımız A seçeneği. Evet, konuyla ilgili bir başka örnek. Yine 60 santigrat derecede 80 gram su eksi 10 santigrat derecede M gram buzun üzerine döküldüğünde son sıcaklık 10 santigrat derece olmaktadır. Buna göre buzun kütlesi M kaç gramdır? Şimdi arkadaşlar bunu grafikle ifade ettiğimiz zaman burası santigrat derece olsun, burası da zaman. Şöyle 60 santigrat derecede, şöyle yazalım, 60 santigrat derecede suyumuz var. Bir de eksi 10 santigrat derecede buzumuz var. Dolayısıyla suyun verdiği enerjiyle buzun sıcaklığı artacak artacak. Son sıcaklığın 10 santigrat derece olmasından buzun tamamen eridiğini, eriyip sıcaklığında 10 santigrat dereceye çıktığını anlayabiliyorum. Dolayısıyla arkadaşlar şurası Q veren enerji olduğunu ifade edelim. Şurası da arkadaşlar maviyle ifade ettiğimde şu kısmın tamamı daha doğrusu Q alan enerji diyeyim. Evet, burada alınan verilen enerjinin birbirine eşit olması gerekiyor. Yani Q veren eşittir Q alan. Evet, şimdi değerleri yerine yazalım. MC delta T kullanacağım. Çünkü enerjisini görüldüğü gibi 10 santigrat derece kadar veriyordu. Miktarı 80 gram su, 80 çarpı C'si 1. 60'tan 10'a düştüğünden dolayı arkadaşlar 50 santigrat derecelik bir delta T'si olacaktır. Evet, öncelikle buz için yazıyorum şu kısım için. M çarpı buzun C'si görüldüğü gibi 0,5 verilmiş. 10 ile 0 arasında bir delta T'lik bir fark var. Delta T 10. Sonra buz görüldüğü gibi bu alanda erimekte idi. M çarpı erime ısısı da 80 olarak verilmiş. Artı arkadaşlar bir de şuradaki sıcaklık yükselmesi var. Onu da şöyle yazıyorum. M çarpı su olduğu için C'si 1. Delta T'si de 0'dan 10 santigrat derece yükseldiği için 10. Buradan arkadaşlar hemen gerekli işlemleri yapalım. 40 dolayısıyla 4000 oldu. Şuradan 5M geldi. Şu 5M'i biraz daha düzgünce yazalım. 5M.
80M buradan artı 10M de buradan gelir. Gerekli işlemler yapıldığı zaman, yani 95M'deki M'i bulmak için 4000'e böldüğümüz zaman arkadaşlar yaklaşık olarak 42,1 gramlık madde miktarı bulunur. Bu durumda doğru cevabımız E seçeneği. Merhaba arkadaşlar. Tepkime ısısının yani delta H'ın bulunması ile ilgili olarak kullandığımız bir başka yöntem de kalorimetrik yöntemdi. Diğer yöntemleri de sadece başlıklarıyla şu şekilde hatırlayabiliriz. Standart oluşum potansiyellerinden yararlanarak, potansiyel enerji tepkime koordinatı grafiklerinden yararlanarak, Hess prensibinden yararlanarak, yani tepkimelerin çeşitli katsayılarla çarpılıp bölünmesiyle de istediğimiz reaksiyon delta H'ına ulaşabiliyorduk. Yine bağ enerjilerinden de yararlanarak tepkimenin delta H değerine ulaşabiliyorduk. Şimdi dersimizde ise kimyasal tepkimelerdeki delta H tayini, delta H'ın bulunmasıyla da ilgili olarak kalorimetrik yöntemi ifade edeceğiz. Kalorimetrik yöntemle ilgili olarak arkadaşlar derse şöyle giriş yapabiliriz. Kalorimetrik kaplar öncelikli olarak iki türlüdür. Yani sabit basınç ve sabit hacimli kalorimetrik kaplar vardır. Kalorimetrik kaplardaki bulduğumuz enerjileri de şu şekilde ifade edebiliriz. Fiziksel ve kimyasal olaylarda meydana gelen ısı değişimi, yani entalpi değişimi ve iç enerji değişiminin hesaplanmasında kullandığımız kaplardır kalorimetrik kaplar. Orada ve formül olarak genelde Q eşittir mc delta T, daha önce madde ünitesinde de ifade etmiştik. Ya da Q eşittir ml buharlaşma veya Q eşittir ml erime gibi diğer yardımcı formüllerden de yararlanıyoruz. Evet, şimdi sabit basınç kalorimetresi ile dersimize devam edelim. Sabit basınç kalorimetresinde ısı değişimi, arkadaşlar ısıyı Q ile ifade etmiştik. Sabit basınç altında gerçekleştiğinden dolayı QP ile şimdi ısı değişimini ifade ediyoruz. Ve bu değer direkt delta H değerine, tepkimedeki oluşan ısı değişimi değerine eşittir arkadaşlar. Bu kaplarda slaytta da görüldüğü gibi arkadaşlar şurada reaksiyonun gerçekleştirildiği bölüm. Bir termometre, termometredeki oluşan delta T yani sıcaklık farkı yardımından yararlanarak arkadaşlar Q eşittir mc delta T'den Q'ya geçiş yapıyoruz. Bu kaplarda yani sabit basınç kalorimetresinde nötrleşme tepkimelerinin delta H değerleriyle birlikte yine asit baz tepkimelerinde delta H değerleri hesaplanabilir arkadaşlar. Nötrleşme tepkimeleri için sulu çözeltileri, asit ve bazların sulu çözeltilerinden, asit baz tepkimeleri için daha genel olarak farklı fiziksel hallerde gerçekleşen tepkimeleri kastediyoruz. Evet, sabit hacim kalorimetresi ile de ilgili olarak arkadaşlar slayttaki resme de dikkat ettiğimiz zaman yine bunda da bir termometre, reaktiflerin yani reaksiyonun gerçekleştirildiği bir alan, buradan açığa çıkan ısıyla ısıtılan su, bu şekilde de aynı Oluşan ısının homojen dağılmasını sağlamak için de bir karıştırıcıdan oluşan bir sabit hacim kalorimetresi slaytta görülmekte. Sabit hacim kalorimetresindeki ısı değişimi yani QV arkadaşlar bu V'nin ve Q'nun anlamından daha önce bahsetmiştik. Kısaca Q ısı, V ise sabit hacimli bir ortamda gerçekleşen, sistemde gerçekleşen arkadaşlar ısı değişimi olduğunu ifade ediyor. Buradaki ısı değişimi daha önce derslerimizde yine ifade etmiştik. Direkt delta H'a eşit olamıyordu. Çünkü delta H'ın eşitinde bir de iş vardı. Tabii şu anda konumuz oradaki işi bulmak değil. Bu kaplarda arkadaşlar genel olarak yanma tepkimelerin delta H'ı bulunuyor. Yalnız yanma tepkimelerin delta H'ı bulunurken yine Hess prensibindeki çeşitli yardımcı dönüşümlerden de yararlanmaktayız. Yani direkt burada delta H'a geçiş yapmak biraz zor olmakta. Evet. Kalorimetre arkadaşlar az önce de göstermiştik. İçerisinde termometre, bir yakma sistemi, bir karıştırıcı bulunan ve daha daha önemlisi bence çevresiyle ısı alışverişi olmayan sistemlerdir. Çevresiyle ısı alışverişi olmayan yani kapalı sistemler madde alışverişi olabilir. Yapılacak olay genel olarak şu şekilde tarif edilebilir. Su kabının içerisine yanma ısısı hesaplanacak olan madde bırakılıyor. Yanma odasına konuyor. Yanma tepkimesiyle kap ve su arasında tabii ki arkadaşlar bir ısı alışverişi gerçekleşiyor. Bu sıcaklık değişmesinden biraz sonra yapacağız. Bu sıcaklık değişmesinden yararlanarak arkadaşlar Q eşittir mc delta T formülünden de yararlanarak tepkime ısısına geçiş yapılmakta. Hesaplamaların yapılabilmesi için kalorimetrenin arkadaşlar ısı sığası veya ısı kapasitesi bilinmelidir. Isı kapasitesini de kısaca şu şekilde tarif edebiliriz. Kalorimetrenin sıcaklığını 1 santigrat derece arttırmak için gerekli olan arkadaşlar ısı yani enerji miktarıdır. Yine ortaokuldan da hatırladığımız, 9. sınıftan da hatırladığımız bir kalori 4,18 jüldür. Bazen kalori ve jül arasında arkadaşlar çeşitli dönüşümler yapmak gerekebilir. Bir kalori eşittir 4,18 arkadaşlar jül. Evet, şimdi konuyla ilgili çeşitli örneklerimiz var. Sırasıyla bunları çözelim. 500 gram camdan yapılmış bir kalorimetre kabında 1000 gram saf su bulunmaktadır. Camdan yapılmış bir kalorimetre kabı var. Kalorimetre kabında 0,1 mol X tamamen yakıldığında sıcaklık 25 derece, sistemin sıcaklığı 25 derece artmaktadır. Buna göre X'in molar yanma ısısı kaç kilokal bölü moldür? Yani 1 mol için yanma ısısı sorulmakta. Evet, burada arkadaşlar toplam gelen enerji hesaplamamız gerekiyor. Öncelikle M, camdan yapılmış kalorimetre için M cam, C arkadaşlar cam, öz ısısını yazıyorum. Delta T cam artı M arkadaşlar su. Ondan sonra C su ve delta T arkadaşlar su. Şimdi verilenleri yerine yazıyorum. 500 gram Çarpı arkadaşlar 0,0, şurayı düzeltiyorum, Q gibi oldu. Evet. 0,02 kalori bölü gram santigrat derecelik öz ısı yazdık. Delta T'si ise arkadaşlar 25'miş. Artı suyun kütlesi 1000 gram verilmişti. Çarpı C'si arkadaşlar 1. Delta T'si onun da 25. Şimdi gerekli işlemleri yapalım. 10 üzeri eksi 2 tabii ki 10 üzeri artı 2'yi götürecek. 25 çarpı 2 50 ya da 10 yapalım. 2 kere 5 10. Buradan 250 artı arkadaşlar buradan da 1 çarpı 25 25. 1000 ile çarptığımız zaman 2000 25.000 olur. Topladığımız zaman da 25.250 arkadaşlar kalorilik enerji bulunur. Tabii ki bu 0,1 mol madde tamamen yakıldığında oluşan enerji. Kısaca şuraya şu şekilde bir orantı yazabilir. 0,1 mol madde yandığında kilokaloriye çevirelim. Birim itibariyle de kilokalori sorulmaktaydı çünkü. 25.000 ya da 25,250 kilokalorilik bir enerji değişimi var. Acaba 1 mol olduğunda ne kadarlık bir enerji değişimi olacak? Dolayısıyla buradan arkadaşlar her iki tarafı 10'la genişletmek demek bu. Dolayısıyla 252,50 kilokalori. Tabii ki yanma ısısı sorulduğu için, yani delta H sorulduğundan dolayı yanma olayları da egzotermik olaylardır arkadaşlar. Bu durumda doğru cevabımız D seçeneği. Evet, yine bağ enerjilerinden yola çıkılarak arkadaşlar 30 santigrat derecedeki 5 kilogram suyun sıcaklığındaki artış soruluyor. Soruyu toparlayalım tekrar. Bağ türleri verilmiş, bağ enerjileri verilmiş. Yukarıda bazı bağ ve bağ enerji değerleri verilmiştir. Buna göre işte denklemimiz var. Karbon artı 2H2 CH4 molekülü oluşmuş. Tepkimesinden açığa çıkan ısı 30 derecedeki 5 kilogram suyun sıcaklığını kaç santigrat derece arttırır? Tabii ki öncelikli olarak tepkimenin delta H'ını bulmamız lazım. Arkadaşlar buradaki tepkimenin delta H'ı bağ kırılması eksi bağ oluşmasıyla bulunacaktır. Dolayısıyla atom halinde olduğundan dolayı karbonu geçiyorum. H2'den görüldüğü gibi iki tane molekülümüzden var. Dolayısıyla 104 çarpı 2 eksi CH4 yapısı arkadaşlar daha önceki derslerimizde de yazmıştık. CH4'ün yapısı şu şekilde. Dolayısıyla 4 tane arkadaşlar CH bağı görülmekte. 4 çarpı 99. Dolayısıyla buradaki işlemi yaptığımız zaman 208 eksi 36, 36, 50 var 3, 396. Evet, buradan arkadaşlar işleme devam ediyorum. Hemen şurada 396'dan Biraz daha düzgün yazalım. Evet, 396'dan 208'i çıkarttığımız zaman 8, 8 arkadaşlar 1. Dolayısıyla 208'den çıktığından dolayı eksi 188 kilokal cinsinden verildiğinden dolayı birimi de arkadaşlar tepkimenin delta H'ı eksi 188 kilokalori. Şimdi açığa çıkan ısı Q eşittir mc delta T formülünde uygulamamız gerekmekte. Isıyı M çarpı C çarpı delta T. Formülümüzdeki arkadaşlar eğer miktarı kilogram cinsinden yani gram cinsine çevirecek olursak o zaman ısıyı da çevirmemiz gerekiyor. Yani burası 5 kilogram 5000 gram. Dolayısıyla burası da 188.000 kalori olmakta. Çarpı C. Çünkü burada C'nin birimi görüldüğü gibi kalori bölü gram derece. Delta T ifadesi sorulmakta arkadaşlar. Şimdi gerekli işlemleri yaptığımız zaman tabii ki buradaki 3 tane 0 gidecek. Hemen şurada 188'i de 5'e böldüğümüz zaman 15, 3, 38, 7, 35, sonra 3 kalıyor, 37,6 çıkıyor. Bu durumda arkadaşlar doğru cevabımız B seçeneği. Son sıcaklık değil arkadaşlar, dikkat edelim. Suyun sıcaklığını sadece kaç santigrat derece arttıracağız soruda sorulmuş. Evet, konuyla ilgili bir başka soru. Isı sahası 5500 Joule bölü derece olan bir kalorimetre kabında 2,2 gram C3H8 gaz halindeymiş bu arada. Maddesi yakıldığında sıcaklık 20 santigrat derece yükselmektedir. Buna göre C3H8'in yanma entalpisi kaç kilojül bölü moldür? Arkadaşlar öncelikle ısı sahası verilmiş olan bu kalorimetre kabındaki sıcaklık yükselmesi de belli. Dolayısıyla bu işlemi yapan enerjiyi önce bulalım. Q eşittir M çarpı C çarpı delta T'den ifade edecek olursak MC arkadaşlar ısı sahasını ifade etmekteydi. Bu madde ünitesinde ifade edilmişti. Delta T'si de 20. Dolayısıyla arkadaşlar şöyle 0, 10, elde var 1. Evet, 110.000 jüllük arkadaşlar.